Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte penguen fırlatmaca oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki ilk bölümü çektim. İlk bölümü çektim. Az yani az şey rekorlar kırdık. Bugün sizlerle birlikte oyunun sonunu göstereceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ay, bay bay diyecektim. Dedim. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya kadar atabiliyorum. Oy, ilk defa bu, bu kadar attım ha. Şimdi arkadaşlar ben oyunun sonuna gittim. yirmi beş bin üç yüz on ikide bitiyor oyun. Şimdi oraya birlikte sizinle gidelim gibi. Oo. İlk deneyişimizle gidebiliriz. Hı. Yok, gidemedik. Ama oyunu bitirme gene bitireceğim ben şimdi. Bekleyin siz. Al işte notepad dedi. Çok kötü attım. Çok kötü attım. Uy, uzaya bak. Al işte. Al, al, al. İşte arkadaş böyle böyle para kazanıyoruz ya. Bu arada elimdeki sopayı da değiştirdim. Böyle bir tane zombi bacağı aldım. Buna iki yüz elli verdim. iki yüz elli elmas. En güçlüsü ama bir tane Thor eldiveni var, en güzeli. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Tamam değilmiş. Al işte. Çöp attık. Menüye bas. Abi bu nasıl atış? Ama arkadaşlar sonunda kıza yolluyoruz da. Ben şu atışı bir güzel yapayım bir. Uy! Oha! Arkadaşlar bir şey oldu. Böyle böyle mi gidiyor? Ne oldu az önce? Ne? İşte sabahtan beri bu atışı bekliyorduk. Geç. Ta yukarı doğru gideceğim. Hadi yirmi beş bine gelelim be. Hep yirmi beş bine gelemedik.
Ha, beni yedi. Ya oyunun sonunu hadi göstereceğim ya. Kol yazdığı için çıkıyorum. Ah, Emezi. Ama kötü attım. Kötü attım. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptık. Sarı bölgeye gire giremeyeceğiz aşağı inerken. Al işte. Sıradaki harita arkadaşlar göstermiş de olduk. Ya şu G'ye gidecektim ya. Cool yazdı çık. Abi oyunun sonuna bir kere mi gidiliyor yoksa? Bakın bölgelerin hepsini açtım ben. Bu arada sarı bölgeden sonrası yok. Ama çok az haritası var ya. Dört tane haritası var. Bir de beş şu en baştaki. Yani birazcık daha harita yapsaydı güzel olurdu. Gene yakalandı. Arkadaşlar ben en iyisi uzanmadan söyleyeyim. Yolun sonunu söyleyeyim bence. Yolun sonuna geldiğinizde arkadaşlar kızın yanına. Kız sizi yanından öpüyor tabii ki. Ondan sonra o kadar yani oyun kısa. Yani oyunun sonu kısa hikayesi olarak. Abi şu abi gidemedik ya, gitti. Aa. Hayır be, bin santim daha isteydim. Abi daha nasıl yükselteyim? beş yüz K yükselttim. Evet, yeşil bölgeye gittiğimizde iniyoruz. Sarı bölgeye geçiyoruz. İnişken daha fazla. Abi işte. Abi böyle şanssızlık ya.
Yok yok olmuyor olmuyor olmuyor. Yani beş bine bir geleyim ben bir. Aa işte kötü attık. Hem de fena kötü attık. Yeşil bölgede iniyoruz. Ya arkadaşlar ama ya. Abi daha nasıl yükselteyim? Hadi hızlı attım bu sefer, yukarıya değil. Hiç uzağa atamadım. Ay bu ne ya? Ha bu ne ya? Nasıl atış bu? Şu anda e, e, dünya rekorunu kırdım. Of. Tamam. Şu anda altmış sekiz K yükselttim arkadaşlar. Ama sonuna kadar gidemiyorum ya, bu ne? Bir de bacağı da güzel seçim iki yüz elli olanla. Daha nasıl gitmesin abi? Biz, biz daha altmış üçüncü olarak altmış üç K bastığımızda girmişti. O o. Birazcık daha koysaydınız yetmez. Hadi zıplatın beni. Onu kırsaydık şuradaki pot balonuna çarpardık. Bence çok güzel uçtum bu sefer. Bence çok güzel uçtum. Bence bu sefer olacak. Oo, olmadı ama. altmış dokuz kere yükselttim.
Kötü attık. Emizi yazdı ama bakın şimdi ne kadar gideceğiz. Bakın bakın. Abi hiç size gidemedik. Çok güzel. Buzu kırdık. Niye önünde taş var? Kötü attık. Kötü kötü. Erken attık. Tam ortasına gelince atmamız lazım. Ama çok alttan da alınca hiç yukarı uçamıyor. Bakın mesela çok alttan aldım. Oraya kadar yetişemez. Bu sefer olur. Yok olmaz. Bak Emiz yazacak. Ha böyle işte. Ben böyle diyor. Bakın ne kadar yukarı uçtu. Uzaya kadar gitti ve mahvetti konu şu anda. Bu sefer olacak ama olmayacak. Hep öyle diyorum çünkü. iki bin. Ay böyle de şanssızlık olmaz ama. Ha Emir'di. En azından güzel vurdu. Herhalde en fazla en, benim gittiğim kadar gidebiliyoruz. E, daha fazla yukarı yok bunun. Çok güzel. Gitmiyor. Abi biz az önce nasıl atmıştık? Onu atalım. Heh. Ben böyle bekliyorum işte atışları. Size birazcık destekleyin ya. Bak destek olmadığı için gidemiyor bu penguen. Bir şey söyleyeyim. Teleskop var, yirmi beş bin metrelik uzağa kadar gidebiliyor mu harbiden? Heh. İşte çok güzel. Yanmamız için çok güzel bir fırsat. Ata girdik, üste çıktık. Gene böyle yaptık. Gene böyle yaptık ve ölüyor.
Ya bu ne? Kaç saatte bunu yaşıyorum ben? Yok ya, olmuyor. Olmaz. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Mm-mm. Boşuna zorlamıyorum. Valla gitmiyor. Yok arkadaşlar. Harbiden gitmiyor. Bakın ucunda kalıyor. Bu arada yirmi beş bin olmuşum. Hadi bir tane daha yükseltme yaptım. Artık olmazsa da yapacağım bir şey yok. Olursa da bitti. Of be. Abi bu oyun bizi çok uğraştı. Zaten anlattım ben dediğim gibi. Allah'ım. yetmiş bir kere yükselttim. Olmaz. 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 yirmi beş bin üç yüz on iki. Ben yirmi beş bin sekiz gittim. Yani aradaki farkı gördünüz. Yere düşme. Lütfen yere düşme. Havada kazanansa. Oldu. Hadi rekor kıralım. Bitti. Aa, oyunu sana göstermedi. Herhalde sadece bir kere oluyormuş. Ya o kadar boşa uğraştık ya. Yemin ederim o kadar boşa uğraştık. Neyse ellilik bir şey var mı? Tekrar alayım bir tane. Şu neyse. O, arkadaşlar da sadece bir kere gösteriliyor. Başka da yok. Oyun bitti. Dediğim gibi geliyorsunuz arkadaşlar, böyle yapraklardan başlıyor. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Kız da siz geliyorsunuz, tamam böyle. Tamam mı? Ondan sonra sizi öpüyor ve oyun bu şekilde bitiyor. Bu arada öptükten sonra buraya mı geliyor? Yoksa oyun sonu bitmedi mi? Çünkü baksanıza hala kupalar da var. Neyse, like abone olmayı unutmayın Penguen. Bak yavaş ol çünkü seni Mars'a yollayacağız birazdan. İniş için hazır ol.
Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Allah taşları saklasaydım çok güzel olacaktı. Neyse. Görüşürüz. Hadi penguen sen de şöyle bir fırlatıp görüşürüz diyelim mi? Hadi penguen görüşürüz. Bu arada like at, tamam mı?